Herkese kanalımdan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben biliyorsunuz doğum yaptım. Epeydir böyle buralarda yokum. Çok böyle video, vlog, içerik çekemiyorum ama bugün kendimi çok iyi hissettiğim için, annem de bize geldiği için şu an Aslan, Uğur, annem oturuyorken, Asil de uyuyorken gelip size bir içerik hazırlamak istedim. Enerjim de hazır varken dedim. Neden olmasın? Bugünkü konumuz arkadaşlar Dyson airwrap Multi Styler. Benim bu kocişkomun <laughs> doğumdan önce aldığı güzel bir böyle hamilelik hediyesi mi diyeyim, ne diyeyim, öyle bir şeydi. Şöyle göstereyim. Her gün kullanıyorum. Her gün elimin altında. Her gün saçımı bununla yapıyorum ve o kadar pratik, o kadar kullanışlı ki çok memnunum gerçekten. Kocişkomun sürpriz yapıp aldığı bir şey, hediye ama gerçekten iyi ki almış. Çok kullanışlı. Özellikle böyle çalışansanız, işte anneyseniz, vaktiniz çok yoksa rahatlıkla böyle elinizin altında pratik saç şekillendirme için gerçekten parasını hak eden bir cihaz. Şimdi bakalım bizim cihazımız nasıl? Aslında daha önce bununla ilgili bir içerik çekmiştim ama yüklemeye pek fırsatım olmadı. Benimki bakır roz rengi arkadaşlar. Saçımı her gün bu başlıkla kurutuyorum. İşte şekil veriyorum ve 10 dakikada gerçekten eliniz alıştıktan sonra, bakın buranın altını çiziyorum, burası çok önemli. Eliniz alıştıktan sonra belirli bir süre bu Dyson'da bir el alışması <laughs> diye bir şey var arkadaşlar. El alışana kadar bunu pek böyle memnun kalmadım, işte istediğim performansı alamadım, beklentim gibi çıkmadı, işte parasını bence hak etmiyor gibi yorumlarda duyabilirsiniz. Çünkü bu belirli bir sürede el alışmasıyla alakalı bir cihaz. Nasıl ki maşa, işte düzleştirici bundan önce kullanıyorsak onlara böyle elimiz yapa yapa alıştıysa Dyson da o şekilde. Şimdi ben Asil'in odasındayım. <laughs> Azıcık da böyle spoiler olmuş oldu. Buranın da vlog gelecek yakında kendimi toplayınca. Şimdi bir alan bulmuşken size şunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bu başlığı inceleyelim. Bu arkadaşlar kurutma ve düzleştirme başlığı. Şu şekilde şurada açma ve kapatma için, takıp çıkartmak için bir aparatı var. Oraya aşağıya doğru çektiğinizde başlıkları çıkarıp takabiliyorsunuz kolayca ve içerisinde tırnakları var. Başlık böyle çevirdiğinizde tık diye oturuyor. Şu şekilde göstereyim. Oturdu. Ve her bir başlığın üzerinde görebiliyor musunuz? Şöyle sol ve sağ kademe ayarları var.
Şimdi bu başlığı böyle çevirdiğinizde arkadaşlar ve burada da bir ok var yine. Bu oka getirip buraya getirdiğinizde başlığı işte hava veren, kurutmayı sağlayan tarafı. Bu başlığı tekrar şuradan çevirdiğinizde çeviriyoruz. Ve tamamen şu alana, şu çubuğun olduğu bölgeye getirdiğinizde bakın ok buraya döndü. Az önce şurada kurutmadaydı ok. Şimdi çevirdim ve düzleştirmeye getirdim. Burayı açtığınızda hemen gösteriyorum. Şimdi düzleştirme için çalıştırdım. Size bir göstermek istiyorum. Cihaz zaten saçı kendine doğru bakın çekiyor. En sevdiğim özelliği bu. İsterseniz saçınızı böyle benim gibi tek seferde böyle topyekün halde de düzleştirip işlem yapabilirsiniz. Bakın burası düzleşti. Burası hiç ellemediğim tarafı saçımın. İsterseniz ayrı ayrı saçı böyle bölge bölge alıp öyle de işleminizi daha pratik şekilde nasıl eliniz alışmışsa o şekilde de gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu başlık bu şekilde hem kurutma hem de düzleştirmeye yardımcı olan başlığımız. Şimdi diğer tarafa geçtim arkadaşlar. Bakın saçımı yeterince düzleştirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Benim için bu kadar düzlük yeterli. Çünkü ben diğer başlıkları da kullanacağım. Bu arada size anlatmak istediğim şuradaki 3 tane ayrı aksiyon tuşu. Şurada hemen ısı göstergesi var. Kırmızıdan maviye geçen. En üst kademe en sıcak, ortası ılık, altı soğuk. Çoğu zaman bunu bukle yaptığım uçları kullandığımda kullanıyorum. Sıcakta kullanıyorum, bukleleri yapıyorum. Sonrasında soğuk ayara getirip saçımı öyle çekiyorum cihazdan. Daha kalıcı olduğu söyleniyor. Şu sol tarafta ise hava üfleme aksiyon tuşu var. Bu da yine hava üflemesini artırıp azaltabildiğiniz yine 3 kademeli bir tuş. Burada ise açma kapatma. Açıyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Tam ters iç kısımda da burada da başlık çıkarıp taktığınız aparatı mevcut. Şimdi gelelim diğer başlıklara. Diğer başlıklarda en sevdiğim olay da bu iki başlığın Gönderiliyor olması. Bir tanesinin ucunda topçuklar var. Bir tanesinin ucunda yok. Birisi daha düz saçlar için, bir tanesi daha kıvırcık ve dalgalı saç yapısına uygun. Eğer saçınız çok dalgalıysa bunu kullanmanız tavsiye ediliyor. Eğer saçınız dalgasızsa bu düzü kullanmanız yeterli olacaktır diye iki opsiyon şekilde kutunun içerisinde başlıklar mevcut. Sonraki başlığımız fön başlığı. Bununla içe ve dışa dalgalı fön şeklinde çekimler yapabiliyorsunuz. Yine başlıklar çok kullanışlı. Dediğim gibi ise kutunun içerisinde mevcut olan bu ince bukle başlığı ve kalın bukle başlığı. Bence kalın bukle başlığı biraz daha benim saçımdan uzun saçlar için çok daha kullanışlı. Çünkü saçı yukarıya doğru hafiften bukle yaptığında toparlıyor ve saç daha kısa görünüyor. Ben bunu çok kullanmıyorum o yüzden. Genelde bu ince olanı kullanıyorum. Daha çok seviyorum. Ve yine kutunun içerisinden şöyle bir temizleme aparatı çıkıyor. Çektiğinizde bakın görüyor musunuz? Filtre kısmı var cihazın. Bunu böyle buradan takarak, kablodan geçirip şu şekilde takarak bakın bu şekilde tarıyorsunuz ve tamamen cihazın içerisine kaçan tozları, küçük kıl yumakları, saç yumakları bunları temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir dip bilgiydi. Tekrar bunu buraya filtresini takıyorum. En sevdiğim başlığa geçiyorum. Bu başlık benim saçım aslında çok dalgalı, çok kıvırcık bir saç değil ama bununla daha çok verim aldığımı düşündüğüm için bunu kullanıyorum. Bu arada gözümle de Asil'i kontrol ediyorum. Asil şu an önümde, yatağının içinde. Asil şu an önümde ve Juno'da yatıyor. Yataş Juno almıştım. O da dönüyor mu dönmüyor mu kemerini taktım ama <laughs> yine de emin olamadığım için bir gözümle de onu kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi bu da gayet benim için yeterli olan bir başlık arkadaşlar. Fön çekmeme bile gerek kalmıyor çoğu zaman. Hemen bu başlığı çıkartıyorum. Çok ufak. Şöyle evdeyim bugün, bir yere gitmeyeceğim, bir şey yapmayacağım. Hemen fön başlığıma geçiyorum.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Benim için günlük kullanımda gayet yeterli. Bununla da bir kat böyle fön çekiyor gibi davranıyorum saçıma. Hemen ince bir. Bunu da size göstermek için takıyorum. Şu anda aslında bununla hiçbir işim yok. Burada da yine oklar var başlığımızın üzerinde. Saçınızı yaparken eğer saçınızın sağ tarafını yapıyorsanız sağ oka getirmeniz gerekiyor. Ben şu an sağ oka getirdim. Hem sağ saç yönü için hem de dışa böyle dalga verebilmek için. Eğer sol tarafınızı yapacaksanız, yani şu tarafı sola getiriyorsunuz başlığınızı şu şekilde sola getirdim. Ve bu sola getirdikten sonra yine sol tarafta dışa doğru dalga işlemi gerçekleştiriyor. Oklar, yönler çok önemli Dyson'da. Saçınızı ona göre yapıyorsunuz. Şu anda ben bir tutam alacağım ve size göstereceğim arkadaşlar. Sağa getirdim. Saçımın sağ yönünü yapacağım. Ve şöyle bir tutam ayırıyorum. Açıyorum. Bu cihazın kullanımında yok aslında. Yani benim yaptığım hareket cihazın kullanımında yok. Ben şöyle saçımı sardıktan sonra hafif şöyle cihazı çekiyor gibi davranıyorum. Bakın.
Ve bırakıyorum. Tabii ki siz isterseniz istediğiniz dalga durumuna göre saçınızı daha uzun süre cihazda tutabilirsiniz. Dediğim gibi eğer böyle uzun süre kalmasını istiyorsanız, ki benim için şu an bir anlam ifade etmiyor çünkü evdeyim. Eğer uzun süre kalmasını istiyorsanız şu ısı bölümünden soğuk havaya geçirdiğinizde hava üflemesini arkadaşlar, saçınızı soğukken çektiğinizde daha uzun süre kaldığını iddia edenler var. Ben birkaç kez denedim. Evet, bence de o yöntemle daha uzun süre dayanıyor. Birkaç kez böyle dalga yaptığımda etkili olmuştu. Benim için bu şekilde yeterli. Burayı da spreylediğimde tüm gün bana dayanıyor. Dyson incelememiz arkadaşlar bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuş olur sizler için. Ben gerçekten aldığımdan beri çok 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 severek kullandığım bir ürün olduğunu size belirtmeliyim. Gerçekten parasını sonuna kadar hak eden bir cihaz. Gerçekten çok seviyorum. Çok işime yarıyor. Umarım bu vlogda da size yeterince faydalı olacak bilgiler aktarabilmişimdir. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Asil ve ben sizi öpüyoruz. Hoşçakalın.